Bugün herkesin sorduğu konu şu: mutlu olmanın sırrı nedir? Çünkü mutluluk hazır bir şey değil arkadaşlar. Bir paket değil. Yani bu bizim davranışlarımızla ancak oluşabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani mutlu olmamız için bir defa ben, etrafımdakiler ve yaptığım şeylerle ben mutlu olabilmeliyim. Mutluluk tesadüfen değildir. Emek istiyor. Çok iyi olabilirsin ama etrafında herhangi zararlı bir şey olduğunda mutlaka o zarar sana da gelebiliyor. Mutluluk gerçekten çok önemli. Çünkü hayatımızın stresinden, hayatımızın yoğunluğundan uzaklaşmak, zihnimizi boşaltmak, mutlu olabileceğimiz şeyler yapabilmek, mutlu olmak için iyi bir eylemdir. Neden mutluluk? Başkalarına mutlaka yardım etme konusunda da çok temkinli olmaz. Yani yardım edilmesi gerekenlere yardım etmek gerekiyor. Öyle rastgele bir insana yardım edilmiyor. Bu hayatın asıl amacı başkalarına yardım etmek değil. Bu hayatın asıl amacı senin kendinin iyi hissedebileceğin insanlara yardım edebilmek. Çünkü yardım öyle bir şey ki yerine ulaşabilmesi gerekiyor. Yardımı mutlaka sana tatmin etmesi gerekiyor. Çünkü onlara yardım ediyorsun ama en azından onları incitmeden de, onlar da seni incitmeden de. Hayatın mutluluğu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kırılmamak, alınmamak, içine atmamak, biriktirmemektir. Asıl mutluluk budur. Çünkü senin bunları paylaşabileceğin, bunlarla yoğunlaşabileceğin insanlara ihtiyacın var. İşte bu da aslında bir nevi yardımdır. İnsanların zor zamanlarında aslında insanları dinleyebilmek, onlarla birlikte olabilmek, onların ufkunu açabilmektir. Bizim aslında en büyük sorunumuz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Öfkesi, öfke konusu. Öfkesine sahip olamayan insanlar var. Öfkesiyle baş edemeyen insanlar. Yani bu insanlar nedir? Pozitiflikten çok uzaklaşmışlar, negatiflikle beslenen insan tipleri. Peki kim bunlar falan diye baktığında aslında biz bunlarla çok böyle haşır neşir olamıyoruz. Bizi ilgilendiren insanlar daha iyi niyetli, daha böyle temiz yüzlü, daha güler yüzlü, daha tatlı dilli, daha olumlu, daha pozitif insanlar bizim için çok önemli. Çünkü olumsuz duyguları geride bırakabilmek için bizim mutlak suretle bu tür bir çevreden de uzak olmamız gerekiyor. Çünkü o dipnot çok önemlidir. Çünkü öfke, nefret, kıskançlık bunlar insanın nihai mutluluğunu sahip olmasını da engelliyorlar. İşte bu yüzden bazen mutsuzluk senden gelmiyor. Etrafından geliyor, çevreden geliyor, başkalarından geliyor. Bir bakıyorsun ki etrafından biri sana bir algı operasyonu yapıyor. Gel de bu algıyı temizlemeyle çalış. Biri sana bir şey atıyor, değil mi? İftira atıyor veya senin hakkında ileri geri ve gel sen bunu temizle. O yüzden elinden geldiği kadar mutlu olabileceğin bir çevre, kendini iyi hissedebileceğin insanlar, Ve dahası senin ileriye götürecek insanlarla birlikte olman gerekiyor.